Pasaport Nüfus Müdürlüğü'nden, silah ruhsatı İçişleri Bakanlığı'ndan alınacak. Taslak çalışmaya göre polis kırtasiye işlerinden uzaklaştırılacak ve sadece asayişten sorumlu tutulacak. Düzenlemeye göre otomobil alım satımında emniyette olan yetki yine noterlere devredilecek.
Pasaportu Nüfus Müdürlüğü verecek, otomobil satışını noter yapacak. Sendika ve basın izleme birimleri kapatılacak. Polis günlük hayattaki kırtasiyeden uzaklaşacak, sorumluluk alanı asayişle sınırlandırılacak. Gözler yeni yasama yılıyla birlikte mecliste olacak. Hazırlanacak torba yasayla tüketicinin birçok kalem için gittiği Emniyet Müdürlüğü'nde iş yoğunluğu azalacak. Emniyet Genel Müdürlüğü bünyesinde görev alan basın ve sendikaları takip bölümleri kapatılacak. Polis basın suçlarında gerekli bilgi ve belgeyi savcı emriyle RTÜK'ten alacak. Otomobil alım satımında yetki de noterlere devredilecek.
İstihbarat bürokrasisi medyada ne olup bittiğini bakmayacak mı?
Düzenlemede dikkat çeken iki önemli değişiklikse pasaport ve silah ruhsatı alımlarında yaşanacak. Plana göre pasaport hizmetleri Emniyet Genel Müdürlüğü'nden alınacak ve Nüfus İşleri Genel Müdürlüğü'ne devredilecek. Ancak özellikle pasaportun Nüfus Müdürlüğü'ne verilmesi hedefi beraberinde çekinceleri de getirecek.
Nüfus müdürlükleri polise sorar, evet der ve ondan sonra pasaport verilebilir denir ama bu aslında önlemeniz gereken bürokrasi, kırtasiyeciliği daha da arttırmış olacaksınız.
Uzmanlara göre pasaport işlemleri istihbarat toplamada önemli bir rol oynuyor.
Polis de istihbarat çalışması yapar. Aslında iç istihbaratı polis yapar, yapması gerekiyor. Polisin istihbaratı yapmasının zorunlu, gerekli olduğunu düşünüyorum.
Çekincelerde dikkat çeken bir başka değişiklik de silah ruhsatlarına ait. Eğer düzenlemede değişikliğe gidilmezse silah ruhsatı artık Emniyet Genel Müdürlüğü değil İçişleri Bakanlığı tarafından verilecek.
Polisiye bir iş silah ruhsatı. Güvenlik soruşturmalarına bakılıyor. Bu sadece somut kayıtlar değil, aynı zamanda bir takım şüpheleri barındıran kişiler de talepte bulunabiliyorlar. Bu talepleri en doğru, en sağlıklı şekilde yerine getirebilecek olan yine kurumun ben polis kurumu olduğunu düşünüyorum.
Amerika